Tarihi bir günün açılışına tanıklık ediyorsunuz. Bizler Kutlu Elçinin besmelesiz başlanılan her işin sonu eksiktir anlayışıyla önceki kongre konuşmamda hatırlanacağı üzere sözün besmelesi selamla işe başladık. Her işin başı besmele. Bu toplantımıza da besmele ile başlıyoruz. Açılışlar önemlidir. Bildiğiniz gibi kulluk kitabımız Kur'an'ın da açılışı Fatiha ile başlar. Bizler bu açılışı önemsediğimiz için bugünkü toplantımızı hayırlı bir açılışla başlatmak ve Allah'ın da yardımını almak üzere kendisi aynı zamanda bir dua olan Fatiha ile açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. O Rahman ve Rahim'dir. Din gününün sahibidir. Rabbimiz ancak sana kulluk eder ve ancak senden yardım dileriz. Rabbimiz bizi doğru yolda sırat-ı müstakim üzere kendilerine nimet verdiklerinin yolunda kıl. Gazaba uğrayanların ve dalalete düşenlerin yolunda değil. Amin. Kıymetli misafirlerim, değerli arkadaşlarım, basınımızın güzide temsilcileri. Sizleri bu önemli günde en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Şahsımı Aksaray AK Parti'nin il başkanlığı görevine tevdi eden değerli parti büyüklerimize ve AK Parti'nin aziz delegelerine buradan tekrar şükranlarımı sunuyorum. Sandık başına giden her bir kardeşime, delegelerimize, uzak ilçelerden gelerek bütün zorluklara rağmen sandığa gidip bu tarihi seçimde oy kullanan kardeşlerime huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Kardeşlerim, bugün bu seçimi kazanan sadece Abdülkadir Karatay ve burada yönetime giren arkadaşlarımız değildir. AK Parti kazanmıştır, Aksaray kazanmıştır. üç yüz seksen bin vatandaşımız kazanmıştır. Bugün Aksaray için hedef iki bin yirmi üçe yürüyen yolun inşa edileceği önemli bir dönemin başlangıcıdır. Kongrelerle yenilenme süreci ile Aksaray'da büyük bir ivme kazanacaktır. iki bin on beş yılı Aksaray'ımız için her alanda hayırlar getirsin. Bu yolculuğa çıkarken Aksaray'ımızın sizlerin de desteğiyle marka şehir haline getirilmesinde Anadolu'nun parlayan yıldızı olması için kararlı olduğumuzun bilinmesini isterim. Yapacağımız tüm hizmetlerde sorumluluk bilinciyle tüm şehrimizi Ortaköy'den Eskil'e, Gülağaç'tan Güzelyurt'a, Ağaçören'den Sarıyahşi'ye tüm halkımızla kucaklayan, kapsayan, birlikte hareket eden bir anlayışla çalışacağız. Birlikten kuvvet doğar ilkesiyle teşkilatımızın ve şehrimizin gelişmesi, güçlenmesi için tüm kurum ve kuruluşlarımızla, sivil toplum örgütlerimizle ortak paydada buluşacağız. Halkımızın partimize gösterdiği teveccühün daha da artması için tüm enerjimizi harcayacağız. Rabbim çıktığımız bu kutlu yolculukta bizi doğru istikametten ayırmasın. Birliğimizi, dirliğimizi, yol arkadaşlığımızı, kardeşliğimizi bozmasın. Muhabbetimizi eksiltmesin. Ülkemizi, milletimizi ve tüm insanlığı korusun.
Sayın Cumhurbaşkanımızın AK Parti'yi ilan ettiği günlerde Erdemliler Hareketi denmişti. Evet, bizim için siyaset bir erdem ve ahlak vesilesidir. Siyaset ahlak ve erdeme dayandığı zaman anlam taşır. Varoluşumuza cevap teşkil eder. Onun için siyasetimizin ahlakı Şeyh Edebali'nin ahlakıdır. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın ahlakıdır. Şükürler olsun ki bizlere de bu şehirde bu millete hizmetkar olma şerefini bahşetti. Rabbim bu şerefi daim kılsın. AK Parti olarak Salihli şehri Aksaray'ın salih insanlarıyla ve çalışma arkadaşlarımızla birlikte bu anlayış çerçevesinde bir siyaset yürüteceğiz. Yük olan değil, yük alan kadrolarla çalışacağız. iki bin on beş Aksaray için önemli tarihi gelişmelere gebe. Bu anlamda Aksaray'ı eğitim, sağlık, kültür, tarım, ulaşım, yerel yönetimler, ekonomi ve teknoloji konusunda hak ettiği yere getirme noktasında Sayın Cumhurbaşkanımızın inşa ettiği, Sayın Başbakanımızın ihya ettiği iki bin yirmi üç vizyonunu Aksaray ölçeğinde yakalamak için tüm kurumlar düzeyinde yeniden bir yenilenme dönemi başlatacağız. Ben başta Sayın Başbakanımıza, Genel Başkanımıza ve kongre sürecinde bizlerin bugün olmamıza zemin hazırlayan süreçte gösterdikleri teveccühten dolayı partimizin her kademesindeki yönetim kurulu üyelerine, milletvekillerimize, geçmiş il başkanımız Muhammed Fatih Yıldırıcı kardeşime, belediye başkanımıza, önceki il başkanlarımıza, ilçe başkanlarımıza, delegelerimize minnet borcumu, teveccühleri dolayısıyla, dolayısıyla teşekkürümü bir kez daha ifade etmek istiyorum. Ülkemizin gelişmesinde, şehrimizin kalkınmasında bugüne kadar büyük emekler olan başta kurucu Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Genel Başkanımız ve Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'na, bakanlarımıza, milletvekillerimiz Sayın Ali Rıza Alaboyun'a, Ruhi Açıkgöz'e, İlknur İnceöz'e, bayrak yarışını devralan mevcut genç ve başarılı Aksaray Belediye Başkanımız Haluk Şahin Yazgı'ya, önceki dönem il başkanlarımız Muhammed Fatih Yıldırıcı'ya, Sayın Latif Ağar'a, Sayın Şaban Bostan'a ve önceki dönem belediye başkanımız Sayın Nevzat Balta'ya, yine ilçe başkanlarımıza, belediye başkanlarımıza, teşkilat kademesinde görev yapan yönetim kurulu üyelerimize, kadın ve gençlik kollarımıza, mahalle ve köy temsilcilerimize teşekkür ediyorum. AK Parti'nin Aksaray beşinci olağan İl Kongresi'nin başarıyla geçmesinde ve tamamlanmasında katkı sağlayan tüm teşkilat mensuplarımıza, güvenliği sağlayan emniyet mensuplarımıza, bina görevlilerine, katılımlarıyla kongremizi onurlandıran devlet büyüklerimize, bizzat iştirakleriyle veya gönderdikleri mesajlarıyla heyecanımızı bizimle paylaşan tüm dost ve misafirlerime teşekkür ediyorum. Düğün havasında ve yorucu bir süreci geride bıraktık. Biliyoruz ki terimizi silecek zamanımız yok. Üstad Sezai Karakoç'un deyimiyle biz koşu bittikten sonra da koşan atlarız. Çalışmalarımızı en güzel şekilde yürütmeye devam edeceğiz. Bu süreçte emeği geçenlerden tekrar Allah razı olsun diyor. Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum. Sevgiyle, saygıyla hepinizi selamlıyorum.